Evet arkadaşlar, merhabalar. L G S sınavında artık sadece birinci dönemin ünitelerinden çıkacağı için bugünden itibaren beş, dört, üç, iki, bir diye tüm üniteleri tek tek ele alacağız. Bugünkü ünitemiz beşinci ünite, yani The Internet ünitesi. Şimdi The Internet ünitesinde ilk önce kelimelere bakacağız. Daha sonra soru çözüp tamamlayacağız. İlk kelimemiz neymiş arkadaşlar? Account, yani hesap demekmiş. İkinci kelimemiz ise a friend request, yani arkadaşlık isteği. Örnek, Arda has a Facebook account. You can send him a friend request. Arda'nın bir Facebook hesabı varmış. Ona arkadaşlık isteği gönderebilirsin diyor. Devam ediyoruz. Burada bir Facebook sayfasını gördük, değil mi? Şimdi buradaki bizim için önemli olan kelime register. Ne demekmiş register? Kaydolmak demekmiş. Şimdi zaten Facebook'ta bir hesabınız yoksa hesap almak için önce bu sayfa çıkıyor. Open an account diyor. Account'u önceki slaytta görmüştük, değil mi? Hesap demekti. Hesap açmak diyor. Sonra buraya gereken bilgileri dolduruyorsun. Sonra register, yani kaydol diyorsun. <clears throat> Daha sonra login, giriş yapmak, log off, çıkış yapmak. Ya da log on, giriş yapmak, log out, çıkış yapmak. Bunların ikisi zıtlar. Bunları zıt olarak ezberlerseniz sizin için daha iyi olur. Çünkü sınavlarda genelde zıt anlamlarını daha çok kullanıyorlar. Username, kullanıcı adı, password, şifre. Bir sonraki slaytımızda zaten username, login, password bunların yerlerini göreceğiz. Evet. Şimdi Instagram'ın ilk sayfasını görüyorsunuz burada. Bakın, önce username, yani kullanıcı adı girmeniz gerekiyor. Daha sonra üye olurken ki aldığınız password, yani şifreniz. Daha sonra login deyip giriş yapıyorsunuz. Login ile logon aynı anlamda demiştik hatırlarsanız. Ve sign up'la da register aynı anlamda. Evet, geldik. Online, çevrim içi, offline, çevrim dışı. Şimdi online ile offline zıtlar. Bunları zaten oyunlarda, Facebook'ta, Instagram'da biliyorsunuz. Örnek, Kadir is online. Kadir şu an çevrim içi. He is playing LOL right now. O şu an LOL oynuyor. Şimdi Kadir çevrim içi olduğu için görüyoruz ve LOL oynadığında görebiliyoruz. Şimdi çevrim dışı olan I sent Tuana a message. Tuana'ya bir mesaj gönderdim. But she is offline. Ama o çevrim dışı. So she hasn't seen it yet. Bu yüzden o henüz görmedi. Çevrim dışı olduğu için görmemiş. Şimdi connect bağlanmak, zıttı olan disconnect ise bağlantıdan düşmek. Bakın, burada resimde görüyoruz. Bir tane dünya var. Buradaki dünya bizim internetimiz. Buradan telefona bağlanıyor iple ve laptopa bağlanıyor iple. Yandaki resimde ise dünyamız internet demiştik. Telefona bağlanamamış. Bakın, bağlantı düşmüş, kopmuş, bağlantıdan kopmak, bağlantıdan düşmek, yani disconnect.
Evet, şimdi geldi download, indirmek, upload, yüklemek. Şimdi internetten, mesela Facebook'tan, Google'dan, e, Instagram'dan bir tane fotoğrafı ya da müziği ya da oyunu bilgisayarına yüklediğin zaman ya da telefonuna yüklediğin zaman bu download. Yani alıyorsun bir tane bilgi. Upload ise sendeki çektiğin fotoğrafı ya da e, müziği, yaptığın müziği ya da yaptığımız videoları, mesela bu videoları biz upload ediyoruz. Yani yüklüyoruz internete. Örnek: Miraç downloaded music from the internet. Miraç internetten müzik indirdi. Bartın uploaded his photos to Instagram. Bartın fotoğraflarını Instagram'a yükledi. Evet, şimdi bizim devices'larımız, yani bazı aygıtlarımız var. Örneğin screen, ekran, burada gördüğünüz gibi webcam, kamera, bunları zaten biliyorsunuz. Evet, şimdi devam edelim. Ne vardı bizim? Notification, yani bildirim. Instagram'da mesela bir fotoğraf paylaştınız. Birisi onu beğendi mi, yorum mu yaptı? Bunlar bize notification, yani bildirimle geliyorlar. Daha sonra search engine, arama motoru. Arama motoru genelde Google, Yandex, bunlar bizim arama motorlarımızdır. Mesela bakın, buraya summer dresses diye aratmış ve çıkan sonuçları görüyorsunuz. Bunlar bizim bulduğumuz şeyler. Evet, click tıklamak. Resimde gayet bence açıklayıcı bir şekilde söylüyor. Mouse'a tıklamak. Attachment, ek dosya. Bakın, mailde genelde kullanılır. Bir dosya eklemek için biz attach yaparız. Yaptığımız, yani attach demek eklemek demek. Dosyayı ekledikten sonra bu bizim attachment'ımız olur. Mesela fotoğraf ekleyebiliriz. Bir tane dosyayı doküman ekleyebiliriz. Sonra file, dosya. Bu bilgisayarda kullandığımız dosyalar da olabilir. Normal kullandığımız bu renkli dosyalar da olabilir file için. Share ise paylaşmak demek. Evet, burada gördüğünüz gibi paylaşıyoruz. Ya da mesela diyelim ki bir post paylaştık diyoruz mesela Instagram'da bir tane yazı paylaşmış oluyoruz. Ya da resim paylaşıyoruz ya da video paylaşıyoruz, değil mi? Comment ise yorum yapmak. Evet, mesela YouTube'un böyle bir sayfası var. Zaten benle ders yaparken de göreceksiniz. Diğer hocalarla ders yaparken de görüyorsunuz. Comment, yani yorum yap diye altta çıkıyor. Subscribe ise abone ol. Genelde YouTube'da bunu çok kullanıyorlar. Subscribe etmeyi unutmayın. Yani abone olmayı unutmayın diyorlar. YouTube'ları da çok takip ettiğiniz için buna aşina olduğunuzu düşünüyorum. Evet, şimdi bizim The Internet ünitesinde bazı sorulara verdiğimiz cevaplar var. Mesela bir teklifi kabul ettiğimiz, reddettiğimiz ve bahane uydurarak ya da sebep bildirerek reddettiğimiz e, Kalıplarımız var. Bunlar kabul ederken ki kullandığımız kalıplar şunlar. Sure, elbette. Why not, neden olmasın. Definitely, kesinlikle. Great idea, mükemmel fikir. That will be great, mükemmel olur. I would love to, isterim. Sounds good, kulağa iyi geliyor. Bunlar bizim kabul ederken kullandığımız kalıplar. Sonra refusing, yani reddederken bir şey yapamayacağımız zamanlarda kullandığımız kalıplar ise I am sorry, I can't. Üzgünüm, yapamam. No thanks. Hayır, teşekkürler. I am busy. Meşgulüm. Bunlar bizim e, reddederken kullandığımız demiştik. Bunlar daha da çoğaltılabilirler. Şu an sadece ben size belirli bir kısmını verdim. Making excuse, sebep bildirirken, bahane bildirirken şimdi gelemiyoruz ama neden gelemediğimizi belirtiyoruz. Bunlar genelde but ve because'la kullanılır bu sebepler, bahaneler. İçerisinde bir sebep olması lazım demişiz. Örneğin I can't come, gelemem. Bu reddediyoruz, tamam mı? Bahanemiz because'la geliyor. Because I need to help my dad. Babama yardım etmem lazım. Şimdi örnek sorularımıza bakalım bir de. Daha iyi anlayacaksınız. Zaten bu konuları biliyorsunuz ama biz pekiştirme amaçlı yapıyoruz bu videoları. Diyor ki according to the conversation Rosa. Şimdi hi Rosa, what's up? Hi Rosa, what's up dediğine göre bu yeşilli olanlar Rosa değil. Great Emily, and you? Şimdi Emily o zaman buradan gördüğümüze göre mükemmel Emily, peki sen demiş. Yeşiller Emily, maviler e, Rosa oluyor, değil mi? Devam ediyoruz. Well, we are meeting at Sun Cafe tomorrow. Yarın Sun Cafe'de buluşacağız. Will you come? Gelir misin? I would love to but I don't know where the cafe is. İsterim ama kafenin yerini bilmiyorum. Şimdi sadece I would love to deseydi kabul etmiş olurdu. But demiş, sebep bildiriyor. I don't know where the cafe is. Kafenin yerini bilmiyorum. Şimdi eğer parça buraya kadar olsaydı şuradan şunu anlardık. Bahane üreterek gelmiyor. Yani kafenin yerini bilmiyorum, o yüzden gelemem diyor ve gelmiyor. Ama e, daha sonrasını okuduğumuz zaman olaylar değişiyor. Ne diyor? Don't worry. Endişelenme. I will text you its address. Onun adresini sana göndereceğim. Thanks, see you tomorrow. Teşekkürler. Yarın görüşürüz. Bakın burada akış değişti. E, adresi mesaj olarak göndereceği için ve o da geleceğim dediği için demek ki Rosa gidiyor. Bakalım şıklara. Will text Emily the address of cafe. E, kafenin adresini Emily'ye text yapacak. Maviler Rosa demiştik. E, yeşiller Emily demiştik. Burada kim gönderiyor? Emily gönderiyor. O zaman Rosa göndermiyor. E, evet Rosa göndermiyor. A şıkkını eledik.
B'de refuses the offer with an excuse. Şimdi bir bahane ile, bir sebep ile teklifi reddediyor demişiz. Şimdi demiştik ya daha demin şu don't worry'e kadar olsaydı eğer tamam demiştik. Bu şık olur demiştik. Ama daha sonrasında e, Rosa'nın gittiğini görüyoruz. O yüzden B şıkkı gitti. C'de asks for some details of the event. E, etkinliğin ayrıntılarını soruyor. Evet, soruyor. Kafenin yerini sorması bize ayrıntısıdır, detayıdır. E, bu doğru. D'de ise doesn't want to know the place. E, yerini bilmek istemiyormuş kafenin. Ama burada demiş ki kafenin yerini soruyor. O da ben sana gönderirim diyor. O yüzden D şıkkını da eledik. Cevap C. Şimdi sizin en çok zorlandığınız sorular bunlar. Yani sayılar veriyor. Siz sayıları nereye koyacağınızı bulamıyorsunuz. Bunları genelde prefer, would rather ve more than e, ya da the most olarak kullandığı için çok karıştırıyorsunuz. Şimdi önce soruyu okuyacağız bunlarda. Correct diyor. Correct dediği için şıklardan yerleştirerek gideceğiz. A'da demiş ki writing letters is more popular than the sending emails among teenagers. Şimdi writing letters'a geldik, baktık beş. Üstüne yazdık beş. Sending email, sending email nerede? beş. Yazdık üstüne beş. Şimdi more popular daha popüler diyor. İkisi de beş ise biri birinden daha popüler değil. O yüzden A gitti. Many of teens. E, many çoğu demek. Teen demek e, gençler demek. Gençlerin çoğu telefonda konuşmayı tercih ediyormuş. Bakalım making phone call on. E burada kırk var, otuz var. O zaman on olduğu için olmaz. Çoğu olmuyor. Azı oluyor. Talking with friends online is the second popular ways among the teens. Talking friends online video chat değil mi? otuzmuş. E onun üstüne kırk var. Demek ki second yani ikinci popüler olan e, araçmış. Doğru. E, D'ye geldik. More than half of the teens. Half yarısı demek, more çoğu demek. Yarısından çoğu diyor. E, sosyal medya ve face to face communication'ı tercih ediyor. Sosyal medyaya geldik kırk. Face to face on. E, ikisini topladık elli. E, yarısından çoğu mu? Hayır, yarısı. O yüzden D de gitti. Cevap C. Şimdi çok basit bir tane e, şurada küçük bir sorumuz var. Hemen onu yapalım. I have to file a send uh, sorry. I have a file to send my teacher as an attachment. Attachment ne demiştik? Ek dosya, eklediğimiz, maile eklediğimiz dosyalar demiştik. Direkt A şıkkını işaretledik. Sonra geldik diğeri. For what purpose do they build special roads for smombies? Şimdi önce soruyu okuruz, sonra parçayı okuruz demiştik. Smombiler için özel yolları niçin, purpose amaç, ne amaç için inşa ediyorlar? Şimdi okuyalım bakalım. Have you ever heard the word smombie? Smombie kelimesini hiç duydunuz mu diyor. I was surprised, şaşırmıştım when I first heard it.
Onu ilk duyduğum zaman. It means smartphone zombie. O demek, şu demek, e, akıllı telefon zombileri. Today, bugün, many people use their mobile phones. Onlar, e, çoğu insan e, cep telefonlarını kullanıyor. While they are walking down the street without looking at the traffic. Trafiğe bakmaksızın cadde boyunca yürürken ne yapıyorlarmış? Cep telefonlarını kullanıyorlarmış. I think it's very dangerous for both zombies and drivers. Bu hem zombiler için hem de e, sürücüler için çok tehlikeli demiş. So, bu yüzden bakın so demiş, there are special roads. Bu yüzden özel yollar var for zombies in some countries such as Belgium and China. Belçika ve Çin gibi ülkelerde zombiler için özel yollar varmış. Neden? Çünkü çok tehlikeli olması. Tehlikeli olan ne? Ee, telefona bakarak cadde boyunca yürümeleri. Demek ki bir güvenlik önlemi için yapmışlar bunu. A'da for camping, kamp için demiş. B'de for extreme sports, sıra dışı sporlar için demiş. C'de for zombie safety. Safety neydi? Güvenlik. Zombilerin güvenliği için doğru. Zaten bunu arıyorduk. D'de de for car parking, araba park etmek için demiş. Değil, cevap Ceyhan. Evet arkadaşlar, bugün ne yaptık? beşinci üniteyi tekrar ettik. Sizden istediğim evinizde, kitaplarınızda ve defterlerinizde ve benim verdiğim notlarda beşinci ünite hakkında birkaç bilgi var. O bilgileri okumanız, artı beşinci ünite hakkındaki kelimeleri ezberlemeniz, artı bunun üzerine beş tane e, test çözmeniz, zaten on soruluk elli tane soru yapar. beş test çözerseniz e, sizin için daha iyi olur. Hemen bana sorularınızı göndermenizi istiyorum. Yapamadığınız soruları e, böylelikle konumuzu tamamlamış oluruz. Haftaya dördüncü üniteyi işleyeceğiz. Görüşürüz.